Bazıları diyor ki dayanamıyorum, oruç tutamıyorum diyor. Sen neler diyorsun?
Abi şimdi Allah-u Teala oruç tutun diye emretmiş, ayet indirmiş. Sana farz tutacaksın, dayanamıyorum. Yani dayanamıyor diyorsun ki bugün binlerce çocuk evlerde 7-8 yaşında çocuk oruç tutuyor. Yani 7-8 yaşındaki çocuklar oruç tutuyor da sen kocaman adamsın, nasıl oruç tutamıyorsun? Dayanamıyorum. Ya şimdi ona bakarsan dayanamıyorsan adam da zinaya dayanamıyor. Gitsin dayanamıyor diye zina mı yapsın? Adam fakirliğe dayanamıyor, gidip hırsızlık mı yapsın? Dayanamıyorum diye bir şey yok ki. Allah emretmiş. Bu emri biz yerine getireceğiz. Bugün patron sana bir kural koyuyor. Şunu şunu yapacaksın, dayanamıyorum deyip de patrona kafa tutup baş kaldırıyor musun? Yok. Parayı veren düdüğü çalar diyorsun. Yapıyorsun. Ya bugün de Allah Celle Celaluhu patronu da yaratan, parayı da yaratan Allah böyle emir vermiş. Ne yapacağız biz? Bu emri yerine getireceğiz. Rabbimizin sözünü dinleyeceğiz.
Koronavirüs mevzusundan Ramazan'da insanlar ihtilafa düştü. Bazıları oruç tutmuyor. Sen bu konular hakkında neler diyorsun?
Evet, mevzu dini bir mevzu. Dini mevzu ama tıpla da alakalı olan bir mevzu. Yani tutmayan kime sorarak tutmuş? Yani eğer orucu tutmayan kafasına göre kendine sorarak tutmuşsa sıkıntı var. Niye? Çünkü oruç tutulacak mı tutulmayacak mı mesele ne? Dini bir mesele. Dini bir mesele ise nereye bakacağız önce? Kur'an, sünnet, kıyas, icmaya bakacağız. Orada bizi yönlendirme yapacak. Ama bakmadan, zahirine hiç bakmadan kafasına göre virüs var diye tutmuyorsa vebaldedir. Şimdi dinimiz ne diyor? Virüs var, tutulmayacak diyorlarsa soralım şimdi. Dinimizde normalde oruç farzdır. Bakara suresinde ayet-i kerimeyle sabittir. Ama Allah-u Teala aynı ayet-i kerimede orucu da farz kılmamıştır. Kimlere? Hasta olanlara, bir de seferi olanlara. Şimdi korona hastasıyım diye bir kişi oruç tutmuyorsa, eğer hastaysa, doktor da buna tutma demişse tutmayabilir. Ne yapacak tutmayıp? Korona bittikten sonra, hastalığı bittikten sonra ne yapacak? Normal günden de kaza yapacak. Geçmeyen bir hastalıksa, devamlı olan bir hastalıksa o zaman ne yapacak diyor? Dinimiz ne diyor buna? Fidye verecek diyor. Fidye neydi? Hani Ramazan'da fitre veriyoruz ya. O verdiğimiz fitre miktarı kaç gün oruç tutmadıysa o kadar bir fakire fitre verecek. Aa benim param yok, zengin değilim, fitre de veremem, fidye de veremem. O zaman Allah'ım beni bağışla, affet, ben tutamıyorum diyecek. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemez. Hastasın, iyileşince tut dedi. Ama ben iyileşmiyorum, o zaman fidye ver. Ama ben param yok, fidye veremem, o zaman bir şey yok. Korona var diye oruç tutmayan bir kişi hasta da değilse, sırf vesvesesinden tutmuyorsa bu vebaldedir, günah işliyor. Korona var niye tutmayalım diyorlar. Bağışıklık sistemini oruç engelliyor, düşürüyor, sağlığı bozuyor diyorlar. Şimdi böyle bu soruya ne denebilir? Hocalar cevap vermeyecek, tıp cevap verecek. Tıp ben artık 2 kere 2 4 olduğu gibi orucun bağışıklık sistemini güçlendirdiğini artık bütün kanallarda profesörler açıklama yapıyor. Oruç bağışıklık sistemini güçlendiriyor, zayıflandırmıyor. Eğer doktorlar bunu diyor, bunu da duyduktan sonra hala bir Müslüman korona var deyip bağışıklık sistemim düşer, zayıflar diye tutmuyorsa vebaldedir, günah işlemiştir, haram işlemiştir. Çünkü tıp diyor bunu, biz tıpa bakacağız. Doktor da diyor ki oruç bağışıklık sistemini Güçlendirir diyor, zayıflatmaz diyor. Ben şimdi aslında bir Müslüman olarak tıptan da önce, doktordan da önce kime bakarım? Allah ve Resulüne bakarım önce. Neden önce bakarım? Çünkü dini bir mevzu ya. Dini bir mevzu olduğu için Kur'an'a, sünnete bakacağız. İkincisi neden bakarım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a bakarım. Bakın 1400 küsür sene önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki oruç tutun, sıhhat bulun. 1400 sene önce bu hadis söylenmiş. Oruç tutun, sıhhat bulun demiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Peki soruyorum, o zaman laboratuvar mı var? Profesör mü var? Doktor mu var? Özel şehir hastaneleri mi var? Ben neden şimdi önce Resulullah'a bakarım dedim? 1400 küsür sene önce doktorun, laboratuvarın kan değerlerinin ölçülmediği bir zamanda benim peygamberim buyurmuş ki sallallahu aleyhi ve sellem oruç tutun, sıhhat bulun demiş. Bugün tıp geriden mi geliyor? Geriden geliyor. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 1400 küsür sene önce oruç tutun, sıhhat bulun demiş. Tıp da bugün diyorsa oruç bağışıklık sistemini güçlendirir diyorsa bugünkü tıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den geri geliyor. Bak şimdi buna bir delil vereyim. Korona hastalığı çıktı. Ne çıktı? Elini yıka, elini yıka. Her yerde elini yıka çıktı değil mi? Ya elini yıkayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 1400 küsür sene önce söyledi. Hem de söylediği ortam suyun olmadığı, bedevi insanların olduğu, ondan sonra insanların dağlarda kaldığı zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem el yıkamayı söyledi. Yemeği yemeden önce elini yıka, yemekten sonra elini yıka dedi. Bakın hikmete bakın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yemekten önce elini yıkıyordu, sünnet, ama elini kurulamıyordu. Yemekten sonra yemek yedikten sonra elini yıkıyor, kuruluyordu. Yemekten önce yıkadı, neden kurulamadı? Sünnete bakar mısın? Neden hikmeti? Bakın bugün sorsan nedenini, elini yıkadın, gittin havluya vurdun, bir yere vurdun, ne oldu? Yemekten önce elin mikrop kapacak. Düşünebiliyor musun? 1400 küsür sene önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu inceliği göstermiştir. Zaten nebevi tıpı okuduğun zaman bugünkü tıbbın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den geri kaldığını zaten anlayacaksın. Mesela bir hacamat hadis-i şerifi. Daha bugün doktorlar, daha bugün hastaneler hacamat üstüne durmaya başladı. Ama 1400 küsür sene önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hacamat olmayı tavsiye etti. Hacamat olun dedi. Sıhhat bulursunuz, unutkanlığınız gider dedi. Birçok hadis-i şerifler, onlarca hadis-i şerifler ne yaptı? Hacamatı tavsiye etti. Şimdi anlaşıldı mı ben neden önce Resulullah'a, neden önce Allah'a bakarım Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem? İşte bu hadis-i şeriflerden. Onun için bir Müslüman ne yapacak? Ben muallakta kaldım, ne yapacağım? Dinine bakacak, ayet hadislere bakacak, kıyas icmaya bakacak. Ondan sonra gidip bir hocaya soracak. Hoca da diyecek ki zaten doktora sor diyecek. Doktor da sorduğun zaman doktor ne diyecek? Oruç bağışıklık sistemini zayıflatmıyor, tam tersi güçlendiriyor dediği zaman ne yapacak herkes? O zaman bu orucu tutmaya devam edecek abi. Neden ben peygambere bakarım diyorum ya, bununla ilgili bir hadis-i şerif daha gösterelim. Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 1400 küsur sene önce ne dedi? Adem oğlunun dedi doldurduğu kap olarak mide kabı kadar şerli bir kap yoktur dedi. Mideyi doldurmak kadar şerli bir şey yoktur diyor. 2-3 lokma diyor belini doğrultmaya yeter diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nefsin galebe geldi, yenildin, o zaman midenin tamamen doldurma diyor. Üçte birini su, üçte birini yemek, üçte birini havaya ayır diyor. Mide diyor bütün hastalıkların başıdır diyor.
Düşünebiliyor musun? 1400 küsür sene önce bugünkü diyetisyenlerin dediğini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söylemiş. Az yiyin, midenizin üçte birini havaya, üçte birini suya, üçte birini de yiyeceğe ayırın. Çünkü mide hastalıkların başı demiştir. Bugün tıp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dediğini diyorsa demek ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tıptan önce geliyor. Şöyle anlamasınlar, böyle de çarpıtabilirler. Biz tıbba bakmayın, tıbbı kenara atın demiyoruz. Biz burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mucizesini gösteriyoruz. Zaten İslam, ilim, bilimden ayrılmaz.